Ece Erken'in eşi Şafak Mahmutyazıcıoğlu bir balıkçıda kimliği belirsiz şahısların silahlı saldırısına uğradı. Ağır yaralanan Ece Erken'in eşi Şafak Mahmutyazıcıoğlu tüm müdahalelere rağmen kırk iki yaşında hayatını kaybetti. Haberin detaylarına geçmeden önce güncel gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ünlü sunucunun yakın dostu Bircan Bali, eşinin ölümü sonrası Ece Erken'e ulaşamadıklarını belirtirken Şafak, Şafak Mahmutyazıcıoğlu'nun öldürüldüğü saldırının da detayları ortaya çıktı. İki kişinin de mekana gelerek Şafak Mahmutyazıcıoğlu'yla dört beş dakika konuştuğu, daha sonra ise yedi kez bacağından vurmak suretiyle ateş ettiği ve kaçtığı öğrenildi. Eşinin ölümüyle yakılan Ece Erken'e sanat camiasından dostları başsağlığı diledi.